Arkadaşlar.
Merhaba Batucuğum, ne yapıyorsun?
Arabayı kullanıyor.
Nereye geldin peki sen anneciğim?
İş makinesi.
İş makinesine. Ay bakayım bakayım. Aa, odun mu taşıyorsun? Arkada odunlar var.
Anne bunu yapayım.
Neyi ne yapacaksın?
Şunu.
Odunları mı?
Evet.
Hemen içeriye götür, boşalt bence onları. Bakayım burada neler var.
Anahtarı çalıştırsın adam.
Oo, burada neden bu kadar çok kol var?
Çünkü atmak için odunları.
Çünkü atmak için.
Çalıştırsın adam.
Çalıştırsın. Nereye gidelim çalıştırınca?
Uy, uy.
He?
Ama seni yapacağız.
Ne yapacağız? Anneannenin bir sürü tahta aldı yine, biliyor musun? Bize getirecekler onları. Biliyor musun?
Gel bakalım gel.
Batu.
Gel tut elini. Bak sen kaldır. Bak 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 bak.
Aa, kalkıyor Batu. Bak malzemelere bak anneciğim. <laughs> Batu.
İndir hele. İndir hele şimdi indir. Tamam bitti. Olmaz abi. Bunu aldığınız buraya boşalır, komple abi.
Bitti. İndir indir indir. Mahmut dede hoş geldin. Yeni koltuk aldım geldiğimizde bak.
Gördüm gördüm.
Fark ettim Batu.
Gördüm.
Bravo.
Adam kolumu bir indirdi vallahi.
Az geri git abi.
Hadi bakalım.
Bitti.
Hadi bakalım.
Hadi.
Ay işte ben.
Batu şimdi de büyük tahtaları almışsın.
Geçen şey gibi.
Yeter artık. Bütün iş makinelerini kullanıyorsun. Neden?
Tamam.
Batu, bakabilir miyim bir?
Dedi.
Kocaman kocaman odunları almışsın. Bir de oduncuya gelmişsin. Ne yapıyorsun sen burada? Her gün iş makinesindayız. Çok mu seviyorsun anneciğim?
Dur çekme lan. Nereye çekiyor? Bırak onu sen. Aynı yere takılı.
Çok mu seviyorsun? Arkada odunlar, burada bunlar. İnme inme, kullan birazcık ya. Abi oturtturdu seni.
Ay önce, önce şurada ses çıktı.
Efendim, duyamadım.
Şurada ses çıktı.
Evet, ses çıktı. Bir şey olmaz ki.
Anne, niye sana kaldıracak?
Biraz sonra gelecek abi, kaldıracak gene.
Sinan malzemeyi indir Sinan.
Bak gördüğünüz gibi nasıl olacak? Var mı gidiyor? Baba baba şunlar mısın?
Batu şimdi indireceksin malzemeyi. Aa, durdu.
Neden durdu?
Durdu.
Neden durdu?
Baksana Batu. Bunların hepsini sen mi taşıdın? Taşımadın mı? <laughs>
Abi taşıdı.
Abi mi taşıdı?
Bak elinde.
Evet, tırnaklarında değil mi?
Evet, tırnaktı.
Biz de gidince kum havuzunda öyle yapalım, taşıyalım.
Abi
Görüşürüz de.
görüşürüz.